Bulvar İstanbul projenizi genel özellikleriyle EmlakWebTV izleyicilerine anlatabilir misiniz?
Bulvar İstanbul projemizde Başakşehir bölgesine uygun son dönemlerde çok titiz bir çalışma sonrasında hem sosyal donatı anlamında hem peyzaj anlamında tüm ihtiyaçlara karşılık verebilecek şekilde özel bir çalışma yaptık. Spor tesisleri olsun, sosyal donatılar anlamında, içerisindeki yeşil alan oranı anlamında, kamu yeter alanlarında dini tesisimiz, okulumuz, yakın bölgede olan hastane anlamında gayet etrafındaki donatılar da dahil olmak üzere son derece donanımlı bir proje olarak ortaya çıkardık. Bununla ilgili de satışlarımız bayağı hızlı gitti. Biliyorsunuz iki aylık bir süreçte yüzde kırkı aşmış durumdayız genel satış oranı anlamında. Prim potansiyeli açısından da çok kısa zamanda e, burada beklenen hedef fiyatları göz önüne aldığınız takdirde e, proje bittiğinde yüzde kırk ellinin üzerinde bir de prim beklentisi var diyebiliriz minimum şartlarda. Bölgedeki yatırımlar daha da ortaya çıktığı noktada bu rakam daha da yükselecektir diye inanıyoruz.
E, proje tasarlanırken hangi hedef kitleyi göz önünde bulundurdunuz?
Projede özellikle Başakşehir bölgesini sahiplenmiş, e, uzun zamandır bu, bu civarda oturan ve bu bölgeyi e, yaşam alanı olarak tercih etmiş bir potansiyel kitle var diyebiliriz. E, Başakşehir'deki mevcut konutlarda oturan fakat e, daha da modern, daha yenilenmiş binaları tercih eden fakat semt olarak bu bölgeden ayrılmak istemeyen kitleleri biz hedef aldık. Bunun haricinde e, prim potansiyeli düşündüğünüz takdirde yatırımcıya da hitap ettiğimizi söyleyebiliriz.
E, peki müşterileriniz daha çok yatırım için mi yoksa oturum için mi e, alıyorlar?
Şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla oturum amaçlı alanlar çok daha baskın diyebiliriz. E, bölge çünkü bir artı birde çalışmadığımız bir proje burası. E, oturuma yönelik bir proje olarak ön plana çıkıyor. Bundan dolayı birinci ağırlık hedef kitlemiz oturuma yönelik satın alanlar. Ondan sonra ikinci aşamada da yine prim potansiyeli olduğu için bunu değerlendirmek isteyen yatırımcılarımız da projeden daire sahibi oluyorlar.
E, güncel fiyat bilgilerinizi öğrenebilir miyiz?
Güncel fiyat bilgilerimiz iki yüz seksen sekiz bin liradan başlayan bir iki artı bir yelpazemiz var. Burada ama metrekare, blok ve cepheye göre yani üç yüz elli üç yüz altmış bin liraya kadar da varabilecek bir iki artı bir olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde üç artı birlerimiz de yine geniş yelpazededir. Hem metrekare hem bloklardaki konumu yani üç yüz elli bin liradan başlayarak dört yüz elli hatta beş yüz bin liranın üzerine çıkan üç artı birlerimiz de var. Projemizdeki dört artı bir ve beş artı birler de aslında bizim umduğumuzdan daha hızlı talep gördü ve şu anda belki de en kısıtlı sayıda elimizde kalan daireleri dört artı ve beş artı bir olarak söyleyebiliriz. Onlar da yine bölgede ciddi anlamda talep görüyor.
E, ödeme seçenekleriniz ne şekilde?
E, banka kredili seçeneklerimiz aslında şu anda ön planda. yüz yirmiye kadar çünkü olduğundan dolayı insanlara cazip geliyor on yıllık ödeme planı. E, aslında Aralık ayı sonuna kadar bu en son faiz yükselişlerinden önce daha makul oranlardayken daha da tercih ediliyordu. Şimdi yeni yeni e, şirket vadeli ödeme planı tercih etmeler başladı ufaktan. Ama e, banka kredi oranları tekrardan eski düzeyine geldiği noktada banka kredi satışları tekrardan ağırlık vermeyi düşüneceğiz.
Projenin ayrıntılarından biraz bahsedebilir misiniz?
Projedeki e, peyzaj alanımız yüzde yetmiş beşin üzerinde bir oran olarak ortaya çıkıyor. Yani bu da demektir ki sadece yüzde yirmi beş ile sınırlandırdık aslında bina oranını. E, bu da bize gayet geniş bir peyzaj ve gölet alanı seçeneği sundu. E, aslında projemizi en cazip kılan unsurlardan bir tanesi de bu diyebiliriz. Yani insanların bu projeyi tercih etmedeki en önemli sebeplerden bir tanesi içindeki geniş gölet alanları, yeşil alanlar, e, zen bahçelerimiz, e, içerisindeki oyun parkları, çocuk bahçeleri gibi gayet geniş sosyal imkanlarımız da oluştu. Aynı zamanda da bir nefes alabilecek bir ortam insanlara. Sonuçta şehir içerisinden kaçıp da belki bir site içerisinde daha konforlu yaşamak isteyen birçok kişi aynı zamanda bu tür bir imkana sahip olması cazip geliyor. Dolayısıyla projemizin en önemli özelliklerinden biri diyebiliriz. Peyzaj ve göl, e, göl sunumlarımız.